Kahve dünyasının çikolatasından.
On, gofretli miydi o?
Hayır. Böyle böyle küçük küçük olanlar.
Ye. Ye anne.
Popçik değil mi onun adı?
Bilmiyorum çocuğum.
Diğeri gofrik.
Gel. Bilmiyorum annem onun isminin de cisminin de ne olduğunu. Yavaş çayına dikkat et. Çok zor erişebildi arkadaşlar. Sebebi ise Meral'in de benim de hasta olmamız. Bu arada merhaba. Yani bu arada merhaba. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Saçımı başımı toplayayım diye bir açmıştım ama ne çekti ne kadarını çekti bilmiyorum. Meral geldi. Popçik dilene dilene. Eh, sevgililer gününde üşütmüş. Ben de o gün üşüttüm. O dışarıdayken o baharatlıkları yerleştirmek için dışarı çıkmış. Tam böyle uğraşmıştım böyle. Önce bir üşüme bir soğumam vardı bir iki gündür. Ayaklarım buz kesiyordu ve çorap giyemiyordum. Buse de dedi giysen Hatice yenge. Dedim Buse giyemiyorum. Giyince daralıyorum. Çorabım da var, patiğim de var ama bir sıkıntı yaşıyorum dedim. O gün sevgililer günüydü. Gecesi de duramadım. Kalktım baharatlıklarımı yerleştireyim. Bu arada da tahtanın rafları için iki tanesi çıkmadı. Gittim kerpeten getirdim. Anneme dedim bak kerpeten diş döküyorum <laughs> anne. Çak çak çakıyorum.
Kerpeten Ali.
He. Yani ustalık da yaptım. Dışarı çıktığımda bir tık üşüdüğümü hissettim.
Bir tık.
Aslında gündüz de burada oturduğumda sırtımdan yata yattığım yerde sırtımdan üşüdüğümü hissettim.
Ben de aslında üşüdüğümü hissettim.
Sırtıma yastık koydum üşümeyeyim diye böyle oturuyordum. Yani çünkü üşümüyordum. Yatıyorum, yatmak zorundayım biliyorsunuz. Bu ayağa kalkınca çok kötü oluyor. Direkt benim bacaklardan alındığı için bu yağlar inanın çok kötü oluyor. Neyse hasta olduk. Adı yok. Ben kusmadım. İshal de başlamadı. Ama Meral kusma, ishal yirmi dört saat içinde mahvoldu, yere yapıştı derler.
Altı kere kustum ben.
Sağ olsun Buse'cim. Vallahi hakkı ödenmez.
Kırdar tam bir hemşire. <laughs>
Yok, sen bizim yazışmalarımı gör, oturur ağlarsın. O benim kardeşim diyor. Tabii diyor ya.
Ya Beste Taylan.
Dedim yani böyle böyle sağ olasın dedim.
<laughs>
Sana da teşekkür edemeden sen ayrıldın gittin. Hala çantası, atkısı.
Ben bu senin gittiğini hatırlamıyorum bile.
Yukarıdan çıkıp gitmiş. Ben de aşağıdan görmedim.
Duymadım yani senin gittiğini.
Sağ olsun. Yani haberi olduğu halde diyeceğim bir merhaba eder, bir çay yapar gidebilirdi.
Evet.
Hatun'un kirlettiği yerleri temizledi. Düşünün yani.
Evet.
Tertemiz yapmış, ben yukarı çıktım.
Odamı da topladı.
Toplamış halim annem.
Evet, o toplanmış hali.
Annem bomba patlamış gibi.
Odamı da topladı. Tuvalet falan filan da temizledi.
Sağ olsun. Yani eline sağlık. Gerçekten yapmaz.
Evet, başımda durdu.
Herkes yapmaz.
Kaç kere suyu değiştirdi. Şeyi aldığımdaki sirkeli suyu.
Yani e, haberi olan babaanne uzaktaydı. Kız kardeşlerimin haberi bile olmadı bizim hastalık geçirdiğimizde. Benim ben kendimden haberim yoktu. Ertesi gün akşama doğru ben on beşinde akşama doğru rahatsızlığımı hissettim. Yani bir halsizlik, bir şey. Yemek yapmak da gerekmiyordu. Basit bir şey yapacağız. Yemeğim var gözüyle bakıyordum ki Buse geldi, onu da organize etti sağ olsun.
Evet. Öyle.
Yani söyleyecek burada çok şey var. Söyleyemediğim şeyler anlatılamaz, ifade edilemez. O boşluk o boşluğu gösteriyor. Sağ olsun, Allah razı olsun ondan. Ha bir de yani okul açılmış.
Hmm, bugün de okula gitti.
Okula gitti. Bugün de okula gitti.
Ben de dedim ki şimdi bir tane tost yedim.
Annesi de rahatsızdı ama yani dün geldi. Annesi dışarı çıkınca bütün günde bizi ayırdı.
Evet.
Bak şimdi ayaklarım gene yanıyor. Çıkar benidir bu çoraplar. Çıkarıyorum, donuyorum bu defa. Benim menopoz ilacıma ihtiyacım var galiba.
Evet anne söyledim ben sana. Ben bir tane tost yedim ama tam doymadım.
Hmm, onu içmem lazım.
Bu sefer dedi ki bekle okuldan geleyim ben sana bir tane daha yaparım.
Ben ilk yaptım, yiyemedim. Altıda bir diyeyim artık. Yani böyle bu kadarcık kaldıydı. Sen geldikten sonra aşağıya onu da yedim. Gitsin yani mideye. Halsiz de kalmayak. Benim bir kan değerlerim düşük çıkmıştı. En son bana kan vereceklerdi. Yok dedim. Ben kan almak istemiyorum. Yani biliyorsunuz birçok şey oluyor. Riske atmak istemiyorum. Eğer kendi kan durumumu düzeltemezsem Kıbrıs'ta kan alırım. Yani ortam ortam daha az.
Ben ona veririm.
Bir de önümüzde bir süreç olunca kendi kanımızı birbirimize verebiliriz diye düşündüm. Çünkü zamanın zamanında bundan otuz sene önce, otuz değil yirmi sekiz diyelim. Annem doksan dokuz mu doksan sekiz yılında bir ameliyat geçirdi. Ben anneme kan verdim. Kız kardeşim verdi. Değerlerine falan baktılar. Her şey tamam.
Sen kan verebildin.
otuz sene önce niye veremeyim? Senden daha güçlüydüm.
Yürü. <laughs>
O zaman anneme vermiş. Yani biz kendi kanımızı hastanede alındı ve anneme verildi. Öyle biliyorum. Öyle denildi. Şimdi şimdi acil bir durum olduğu için hani işlem görmesi gerekir falan olur filan olur diye bilmediğim bir kanı almak istemedim.
Yersen.
Önce doğal yollarla yükseltmeyi tercih ettim ben.
Evet. Pekmez yemen lazım.
Diyet yapmaya kalkıyorum arada ben.
Arada. Her gün. Her sabah.
Ee, tuz. Tuzu da düşündüm. Hani tuzsuz diyorum ama insanlar, in- ilk insanlar tuzla ne zaman tanıştı? Tuzsuz yaşıyordu insanlar. Doğal gıdalardan alıyordu. Hani azıcık tuzdan kesiyorum güya ama çok da kesmediğimi düşünüyorum. Bir şekilde ya hellimi biraz fazla yiyorum ya zeytini fazla yiyorum. Tencereye koymadığım tuzu ha hayır, tencereye koymadım.
Salçada bile tuz var her yemekte.
Annemden dolayı sakındığım tuzu ben ekstra karşıladığıma inanıyorum. Ama nedir işte tiroid hastasıyım. Farklı bir tuz kullanmam gerektiği söyleniyor. Ona da güvenim yok. Hiçbir şeye güvenimiz olmadığı gibi. Neyse tuzlu kalacağım eve. Özel tuzlu kalacağım. Kendime o tuzu koyacağım. <laughs> Şeydi anneme şey ne suikast mı derler? Sıfır tuz yemek yapıp kendime ondan. Muhtemelen annemin de o tuza ihtiyacı vardı. O da ondan atar biraz. Ne yapalım? Az tuzlu çok tuzlu olmaz böylelikle. Herkes kendi tuzunu atar kendi tabağına.
Mesela yani dediğim gibi tuzun çok gerekli olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi insanlar zamanında tuzu ne zaman buldular da yiyeceklerine kattılar. Doğal olarak kullandıklarını düşünüyorum.
Güneş çıktı.
Hmm, o, o yüzden onun da etkisi olduğunu düşünmüyorum ama benim bir kansızlık baktım. Geldim on beş gün oldu yoksa bugün kaçı? on altısı. Geleli on altı on yedi gün oldu. Ve ben e, o zarfı açtım. Ameliyattan önceki yirmi biri, muhtemelen ameliyat sonrası yirmi ikisi ve çıkmadan önceki yirmi üçü günü yapılan tahlillerim var. dokuz buçuk. Bana kan vermek istedi. Ben onun değerin sekiz sekiz buçuk gibi bir şey olduğunu aslında biliyorum. Benim kız kardeşimin birinde de var bu durum. Ee, ve dörde beşe mi? dört ise beşe falan gerilediğini bilirim. Düzeltmeye çalışır, uğraşır. Başka bir arkadaşımda da öyle. Ee, dokuz ya da dokuz buçuğum çok kötü olmadığını düşünüyorum. Ama bunu ilerleyen günlerde daha da aşağı düşüp düşmediğini de bilmiyoruz.
Bünyeden bünyeye değişir.
Hayır bilmiyoruz. on altı gündür tahlil yapılmıyor.
Evet.
Bu süreçte daha da aşağı düşüp düşmediğini bilmiyoruz. Ama Meral çiçeğim bugün iyiydi. Gece dayanamadım. Yazıyorum. Diyorum ki annem sen de bana yaz. Her uyandığında yaz, yazışalım.
Uyanmamışım ki hiç.
Evet gittim ben uyandırdım. Dokuz buçuk. Öte dört buçuk.
Geberilmiş gibi.
Ellerin niye böyle yukarıda?
Öyle mi yatıyordum?
<laughs> Öyleydi.
<laughs> Köpek gibi. <laughs>
Bilmiyorum, sesi duyunca mı öyle yaptın acaba?
Köpekler de öyle yatır ya. <laughs> Elleri yukarıda.
Bilmiyorum. Bak Ayten'in dünyası yorum yaptı bize, görüyor musun?
Böyle.
Baharatlarımı yayınladım herhalde. Çok güzel olmuştu onlardan. Neyse dediğimiz gibi biz hasta, ana kız hasta. En çok korktuğum da annem dedi ki bulaşıcı olabilir.
Mi?
Hayır olabilir. İshal bulaşıcı olduğu dönemler olduğunu biliyorsun. Aynı aileyi sarabilir. Ona da geçmesi zaten hali yok. İyice helak olmasından korktum. Ama benim... Sen tuvaleti kullandın aşağıda değil mi bu arada? Seni yukarı kovalamak lazım. Dün kullandın evet.
Kullandım mı? Kusmak için kullandım hatırlıyorum sadece.
O en son olsun. Neyse kullanmamaya çalış.
Tamam.
Ee, yatağıma gittim yattım. Saat dört buçuktan sonra Meral'le bir hasbihal ettikten sonra iyi olduğunu görünce.
Dedim gel yat benimle, <laughs> yatmadı.
Yok sen rahatsızlık duyuyorsun. Ben çok dönüyorum. Yani ameliyat sonrasında öncesinde hatırlıyor musun? İlk bu bacağındaki ağrılar çıktığında o ehliyet aldığın dönem o gece. Seni yağladım, balladım, yanıma yat dedin. Yattım, sarıldım ama ben çok dönüyorum. Sen rahatsız olmuşsun, uyuyamamışsın. Her seferinde sıçrıyordu. Bir de öyle huyumuz var. Sayıklar, sıçrar. O yüzden bıraktım. Dün gece hiç on, o, o şeye girmedim. İyice uykusunu dağıtmak istemedim. Kenara çekilecek, ben yatacağım falan filan uzayacaktı. İyi olduğunu gördüm. Ee, kolunun şu içi nemliydi, sıcaktı ama bu elleri falan dışarıdaydı. Kısa kolluydu ve soğuktu.
Çünkü kısa kollu giydim ve e, elektrikli battaniyeyi açmadım sıcaklığım çıkmasın diye.
İyi yaptın. İşte bu şekilde bir gece atlattı. Ben de gittim odama yattım. Yatağım buradaki yataktan çok daha rahat ama her gün in çık yapabilir miyim? Aslında iyi, yürüyüş yerine de geçer.
Hiç yürümüyorsun artık. Türkiye'de ne güzel <laughs> yürüyordun öyle, Ankara'da ne güzel geziyorduk.
Odanın içinde yürüyemiyordum. Orada odanın içinde yatıyorum. Burada evin içinde kalkıyorum, yürüyorum ben.
Dışarıda ne kadar yürüyorduk şimdi düşününce.
Mecbur.
Nasıl yürüyordun o kadar yolu?
Mecbur. Mecbur. Ağrı kesicilerin etkisiyle ben son üç gündür bir de ağrı kesiciyi kestim.
Abo.
Çok ağrı kesici kullanmak istemiyordum. İnanın ameliyatın hiçbir sıkıntısını görmedim ama bu korse beni öldürüyor. Korse kendi kendine yok annem.
Küçük olanı mı giyiyorsun?
Onu bir kere giydim, bir daha <laughs> giyemedim. Daralıyor, daralıyor, daralıyor. Böyle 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 sıkıyor beni. Nasıl bir aklın var, zekan var diyeceğim. Of. Yani bacaklarım indi, inceldi, ödemlerim gitti. Rahatlaması, bolalması. Hatta benim dara geçmem lazım değil mi? Yok. Sıkıyor. Öyle bir sıkıyor, öyle bir sıkıyor ki beni inanılmaz. İki defadır çıkarıp atıyorum üstümden. Dün gece de çıkarmıştım. Yukarı öyle çıktım geldim. Sabah on buçukta aşağı indim. Çayı koydum, öyle geri giydim. Yani bari dedim giyebileceğim saatlerde giyeyim. Ruhum dayanmıyor. Yani bu korse eziyeti nedir Allah aşkına?
Evet.
Sana da giydirelim de gör bir eziyeti.
Hı.
Ötekini de sana giydireceğim.
Ben ben tayt giydiğimde bile akşam olunca kriz geçiriyorum. Taytı nasıl sökerek çıkarıyorum üstümden.
Bu diyor ki ben daralayım. Ya kilo vermek isteyenler ya da incelmek isteyenler giysin bunu.
Akıllarına gelir bir şey yiyemezler aradan.
Hayır canım, işkence.
Sırtım ağrıdı benim de, kaçıyorum ben.
Tamam annem kaç.
Ah.
İşkence. Buradan da bu kadar bir bilgilendirme videosu çekelim arkadaşlar. Yani bir video çekemiyorum. Bir şeyleri yaşadım. En ufak bir şeyi koyup atıyordum. Bu da bize bir ders oldu. Canımızın sağlığının kıymetini bilelim. Meral de annesi hastayken kemiklerim ağrıyor diyor hani akşam. Anne her yerim ağrıyor. Annen ne yapsın dedim. Her dakika o acıyı hissediyor.
Götüm sık.
Kalkabildin mi? <laughs> Ben bir el atayım mı sana? Pırt.
Sakın, sakın dur, elinde çay bardağı var.
Tamam tamam tamam, yardım etmeye geliyorum.
<laughs> Fena kalpli.
Çok fena kalpliyim artık. Geçmiş olsun. Annesinin de pijamasını giymiş.
Annesinin motişi.
Anlatamadığım şeyler var. Sevgi şeyleri var burada. Çocuğum benim ya. Dayanamadım, akşam çıktım baktım insan yani arada bir boş kat, aynı yerdeyiz. Hatta öyle bir şey ki yok, aynı yerde yatmıyoruz. Benim üstümde, en üstümde banyo var. Meral'in yatağı şunun üstünde. Şu anki mutfağımın üstünde. Evet arkadaşlar, çok şükür iyiyiz diyelim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.